Selam arkadaşlar. Bugün on üç Nisan Pazartesi arkadaşlar. Tek yarış programı var. yedi koşudan oluşuyor arkadaşlar Wıll Rogers. Birinci koşuyla başlayacağım arkadaşlar. Birinci koşuda bir tane tek önereceğim. yirmi bir on beşte yirmi bir on beşte başlıyor arkadaşlar. Maiden üç ve yukarı İngilizler bin metre kum. Arkadaşlar yedili plase için birinci üçlü ganyan için size tek önereceğim at dokuz numara D N T Legacy. Tek olarak arkadaşlar bunun tek rakibi üç numara görüyorum arkadaşlar. Dream Nurse. Rüya Hemşire. İkinci koşu yirmi bir kırk beş. Altılının ilk ayağı oluyor arkadaşlar. Şartlı bir koşu üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre kum. Arkadaşlar mesafe biraz uzun olmasına rağmen burada banko önereceğim. sekiz numara Quicksilver banko arkadaşlar. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum arkadaşlar. Yanına at yanaştıracağını da pek düşünmüyorum. Çok seri bir at. İkinci ayağa geçiyoruz arkadaşlar. Altının ikinci ayağı yirmi iki on beşte ve şartlı bir koşu arkadaşlar. üç yukarı İngiliz'de bin iki yüz metre kum. Burada alternatif bir bankom olacak. Yanına at yazmak isteyenlere de iki, iki at önereceğim. Alternatif bankom altı numara Shanghai Sally. Arkadaşlar bu atın kazanmasını bekliyorum. İki tane at önereceğim yanına. Just to be right, pardon, just about right. Sadece doğruluk zamanı. Bir de Bailey G, bir numara Bailey G. altı numara ben kendi kuponuma banka yazacağım. sekiz tek altı tek gireceğim kupona. İki tane daha önereceğim alternatif teklerim var arkadaşlar. Üçüncü aya olduğu gibi söylüyorum. iki, dört, altı, dokuz, on. Üçüncü ayak burası arkadaşlar, dördüncü koşu. Beşinci koşuda bugün herkesin tek yazacağı bir at var. Ben yanına çok at vereceğim. Pek ata güvenmiyorum. Maiden üç yukarı İngiliz'de bin metre sürat bir koştu arkadaşlar. Bu da bugün günün kalesi. beş numara D R C S Arm Sandy. Oldukça da yüksek bir e, şey var. yüzde yetmiş bir oynanma var. Yalnız yanına arkadaşlar ben at vereceğim. Tek vermeyeceğim. Özellikle on numarayı önereceğim yanına arkadaşlar. Daha sonra bir, üç, iki. Yani buraya kaç at yazmış olacağız? altı at yazmış olacağız arkadaşlar. Ben burayı tek tutmuyorum.
Beşinci koşu şartlı üç ve yukarı İngiliz, İngilizler bin altı yüz metre kum. Arkadaşlar bu da hani, e, iki numarayı ben size alternatif tek önereceğim. Far Out Kelly alternatif tekimdir. Yanına at yazmak isteyenler üç, beş, altı, dokuz, on diyeceğim arkadaşlar. Şimdi iki banko ile gireceğim için kupon bayağı da uygun bir kupon. Son aya ben kapatmayı düşünüyorum. Yani ekürlerden birini çıkaracağım. Gerisini de yazacağım arkadaşlar. Yalnız benim sıralamam iki, on, sekiz, on bir, dört ve bir arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi önemli olan kurguyu kurabilmektir. Umarım doğru kurgu kurmuşumdur. Ben dediğim gibi kafada özellikle sekiz numara Quicksilver banko yazıp gireceğim. altı numarayı da tek yazacağım ikinci ayakta. Gerisini isteyen istediği yerde aç çıkarabilir. İsteyen dördüncü ayaktaki beş numarayı, Türkiye'nin teki zaten bugün, kale bugün. Onu tek yazıp beşinci ayaktaki ikiyi tek yazabilir. Ama benim kurgum bu şekilde. Umarım hepinize yardımcı olmuşumdur. Sizlerden ricam abone olmanız. üç beş gün daha yorum yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer abonem yükselmezse bırakacağım zaten, bir daha da yorum yapmayacağım. Hepinize saygılar. Hayırlı günler arkadaşlar.